Ha, merhabalar. iki bin on sekiz model Transporter T altı Fatih Bey İstanbul Karagümrük'ten geldi. Bir <clears throat> aracı vardı Fatih'in. Bu şekilde bir dizayn yaptırmış kendisi. Bu petrol istasyonlarının denetim aracı olarak zamanında görev yapmış. Bunu satın almış arkadaşımız. Bizden bir yatak istedi. yüz on çarpı kırk sekiz çarpı yüz seksen beş ebatlarında bir koltuk yaptık. Montajını bitirdik bugün. Fatih Bey geldi. Bir arkadan görüntü alalım. Buradan alt tarafına ulaşılabiliyor. Bir açılışını yapalım bakın. Bagajına ulaşabiliyor. Açmak istediğimiz zaman buradan sol elimizle mekanizmayı boşaltıp sağ elimizle çektiğimiz zaman bu şekilde bir yatak çıkmış oluyor. Bir arka gösterimi yapalım. Dolapların buralarına da bak. Gel bir de kapatma yapalım. Hmm. Kapatma yapacağımız zaman mekanizmamızı boşaltıyoruz. Kendisi toplayıp kilitliyor. Fatih Bey iyi günlerde kullansın. Teşekkür.